Merhaba arkadaşlar, ben Lifluk.
Ben de Kravlet.
Ve bugün Chubby Bunny Challenge'ın ikinci bölümüne karşınızdayız.
Evet.
Bugün İstanbul'dayız. GameX'ten geldik. Yanımızda iki tane misafirimiz var. Gerçi artık biz onların misafiriz ama <laughs> olsun.
Aynen öyle.
Kuzey ve Levent abi. Kuzey'in amcası oluyor. GameX'e tanıştık ve bizi işte evlerine davet ettiler. Teşekkür ederiz onlara ayrıca bize
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler abi.
geldi.
Hoş geldiniz.
<clears throat> Hoş bulduk.
Videoya başlamadan önce Kuzey de gerçekten kaliteli videolar çekiyor. Onun da kanalının linkini alttaki description bölümünde bulabilirsiniz arkadaşlar.
Aynen. Belki Levent abi de bir kanal açar. O da şu an videodan sonra herhalde onu bir tartışırız, konuşuruz.
Evet.
Onun da aşağıda linki olur. Şimdi Chubby Bunny'e başlıyoruz. Chubby Bunny bildiğiniz gibi ağzımıza marshmallow sokma şey yarışması.
Aynen.
Ben başlıyorum.
Başla.
İki tane alayım ben.
Vay. Chubby Bunny mi?
Chubby Bunny. Çiğnemek yok. Sen de mi iki tane aldın?
Hadi iki tane.
Chubby Bunny.
Adalet olsun o zaman.
Evet, yesin.
Chubby Bunny.
<laughs>
Mikrofon. Chubby Bunny.
Bu ikili abimiz.
Üç tane alıyorum.
Al.
Yok, iki tane alayım.
Zorlamasın.
Hayır ya şey normal delikanlı gibi eşit belli.
İyi hadi tabii.
Chubby Bunny.
Chubby Bunny.
Ağzım eridi bir tanesi de.
Chubby Bunny.
Ben bunu muhabbet bile ederim lan.
Chubby Bunny.
Ben de derim.
Çok küçükmüş bunun ya.
Evet, bunlar birazcık küçük ama iki paket aldık.
Sağa geçince haber verin.
<laughs>
Hadi.
Çiğniyor.
Çiğnemiyorum.
Çiğneme.
Vallahi dilimle sokmaya çalışıyorum. Chubby Bunny.
Diliyle çiğniyor.
Şöyle sağ taraftan alayım bari.
Chubby Bunny. Şu an benim sol tarafta.
Ben de.
Chubby Bunny. Yani çok sakat oluyor ya.
Ben de zaten çok ayaklarım böyle şişti burada.
Chubby Bunny.
Levent abi parmağıyla destek atıyor. <laughs> Chubby Bunny. Tamam ben sonunda doldurdum. Hala muhabbet edecek derecede.
Chubby Bunny.
Bana niye söylüyor? Salağa bak. Ağzımdan fışkırıyor.
Chubby Bunny.
<laughs> Damağımda
Versene bunu.
Damağımda şu an.
Dök dök. Chubby Bunny.
İstediğiniz kadar pis edebilirsiniz.
Ama çiğnesin geliyor, eriyor.
Evet, pes etme şeyiniz var.
Chubby Bunny.
Yani sakın.
Chubby Bunny.
Elimi pisletmeyelim.
Chubby Bunny. Chubby Bunny.
Avucunu gitti.
Tabii var ya.
Çok iyi.
Emcikleyince güzel oluyor.
Olmadı. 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 Chubby Bunny.
Levent abi bayağı iyi çıktı bu. Sıkıştırıyor oraya.
Chubby Bunny.
Ben bayılacağım. Kan şekerim arttı.
Çekil çektik.
Tabii var ya.
Abi çekil çekil.
Chubby Bunny kedi.
O da anlamadı ne oluyor diye bakıyor.
Ne yapıyor bu salaklar?
Chubby Bunny.
Ama yemin dişim çıkıyor, patlayacak şimdi.
Chubby Bunny.
Yeme.
Yemiyorum vallahi yemiyorum. Allah belamı versin yemiyorum ya.
Derken çiğniyor.
<laughs> Tamam.
<laughs> Gitti gitti. Sen nasıl o kadar rahat konuşuyorsun ya? Chubby Bunny.
Chubby Bunny. Tamam.
Chubby Bunny.
Ben kaybettim ya, tutamadım daha fazla.
Chubby Bunny.
Ama tükürmedim yani, yedim.
Chubby Bunny.
Isırınca direkt parçalanıyor ama.
Chubby Bunny.
Abi sen nereye koyuyorsun onları?
Chubby Bunny. Donuyor, donuyor.
Hadi.
Chubby Bunny.
Abi bak gerçekten nereye gidiyor bunlar ya? Buraya kadar sırtım.
Chubby Bunny. Çiğniyor.
Amcalı yani yendiler bizi ya. Çiğneme.
Chubby Bunny. Chubby Bunny.
Bitti bitti, hakikaten bitti. Artık birisi pes etsin. <laughs> Abi direkt ısır, çiğne abi, çiğne çiğne. Çiğne abi çiğne. Çiğne sen de. Bakma bana öyle. Ağzından bir şey fışkırıyor.
Bunları nereye atabilirim ben?
O ne?
Chubby Bunny'ler.
Salak git çöpe at.
Dur göstereceğim Chubby Bunny.
Gösterme, iğrenç herif.
Chubby Bunny'lerim. Nereye atabilirim abi?
Hadi gel videoyu bitireceğiz.
Dur geliyorum.
Aha.
Nereye abi? Şey?
Neyse arkadaşlar, daha fazla Chubby Bunny Challenge'lar ya da bu tarz challenge'lar için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kuzey'in kanalına abone olmayı unutmayın. Levent abinin kanalı olursa eğer ona abone olmayı unutmayın. İki
Ben de önünden geçtim mesela, burada render'da ayarlarız biz seninle.
<laughs> Tamam. O zaman videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz ve 3, 1, hoşça kalın.
2, 1,
Bye bye.